Herkese Budapeşte'den, otel odamdan merhaba. Uzun süredir sizlerle paylaşmak istediğim bir konuya bu videoda değinmek istedim. Corona virüs aşısı olacağım mı ya da oldum mu? Arkadaşlar açık söyleyeyim, en başta ben kesinlikle aşı karşıtı ya da aşı düşmanı değilim. Hani olduğum aşılar var, lakin koronavirüs aşısından bahsediyorsak bu benim için e, oldukça yeni bir teknoloji ve açıkçası ben aşı olmadım ve iki bin yirmi üçten önce de aşı olmayı düşünmüyorum. Neden? Genelde şöyle bir şey var. Bunu her çeşit sadece tıbbi alanda değil, teknik projelerde de görebilirsiniz. Bir proje tamamlanıp insanların kullanımına sunulduktan sonra üç beş sene içinde beklenmedik şeyler ortaya çıkabilir. Yani e, kusursuz olarak ben hayata geçirilen hiçbir proje bilmiyorum. Kendi dönemimden de mesela bunun sadece teknik bir proje olmasına gerek yok. E, marketing alanında olsun ya da diğer alanlarda hayata geçirilen projelerde üç beş sene boyunca işin aslında her şey ortaya çıkabilir. Uzun vadeli projelerden bahsediyorum tabii, burada proje adı altında e, ufak tefek şeylerden bahsetmiyorum ki bu korona aşısı da aynen bu şekilde. Bu sebepten dolayı açıkçası ben şimdiye kadar aşı olmadım. Ve bir üç beş sene kadar, ya o kadar değil, iki bin yirmi üç benim için yeterli açıkçası. O döneme kadar bekleyip ilk aşı olanların başına neler geliyor görmek istiyorum. Yani adamlarda ciddi ciddi sorunlar çıkacak mı? Başka herhangi bir şey meydana gelecek mi? Eğer ki herhangi bir şey meydana gelmezse ve size şöyle söyleyeyim, hani çok büyük sorunlar yaşanmazsa bu açıda bence aşı olmamak için herhangi bir sebep yok ve aşı olunabilir. Ha diyeceksiniz peki o arada olur da e, hastalığa yakalanırsan ne olacak? O zaman geçmiş olsun. Büyük ihtimalle kurtulabileceğimi <laughs> sanmıyorum. Ama şöyle bir şey söz konusu. E, bir takım yan etkilerini düşünürsek korona aşısının, korona aşısı olmam durumunda başıma iş açma e, riski de var yani. Bunu da tabii ki göz önünde bulundurmam lazım. Ama dediğim gibi iki bin yirmi üçe kadar hani açıkçası korona aşısı olmayı düşünmüyorum. Onun yerine e, grip aşısı olsun. Ondan sonra geçen sene olduğum e, akciğer enfeksiyonuna karşı olan bir aşı var. Onun ikinci parçasını bu sene olmam gerekiyor. Bunları yaptıracağım.
Hep birlikte göreceğiz bakalım iki bin yirmi üçe kadar neler oluyor. Gerçekten bu aşı projesi başarıya ulaşıyor mu? Yoksa e, büyük sorunlar çıkıyor mu? Açıkçası ben de merak ediyorum ve şu anda bu konuda konuşmak için erken olduğunu düşünüyorum. Sizler ne yapıyorsunuz? Sizlerin düşüncelerini aşağı istediğiniz şekilde yazabilirsiniz. Aşı olacak mısınız? Aşı olmayacak mısınız? Ha lakin küçük bir uyarı, lütfen komplo teorilerinden uzak durun. Sadece kendi düşünceniz ya da gözlemleriniz. Bunları paylaşabilirsiniz. Neyse, bir sonraki videomuzda görüşürüz.